Gençler merhaba. AYT mini deneme serimizde 7. denemeye senle beraber geldik. Nasılsın? Umarım keyifler yerindedir. Gel bakalım bugün hangi sorulara bakacağız? Önce bunu inceleyelim. Bir tane çok güzel türev sorumuz var. Tane tane anlatacağım. Bunu daha önceden Barış AYT denemesinde çözmüştüm. O kadar çok beğendim ki buraya da almak istedim. 3-4-5 yayınlarından yine şık sayabileceğimiz 3-4-5 yayınlarından yine şık bir trigonometri sorumuz var. Ve en son orijinal yayınlarından bir tane analitikle deneme 7'yi kapatmış oluyoruz. Dilersen birinci sorudan hemen başlayalım. Sen de kanala abone değilsen abone olup videoya yorum atıp beni destekleyebilirsin. Haydi gel sorunun çözümüne geçelim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu ard arda 4 defa türevi alınarak oluşturulan fonksiyonların grafikleri eksenleri silindiği dik koordinat düzleminin bulunduğu birim kareli ekran aşağıda verilmiştir diyor. Bak şuranın bir altını çizelim. Ard arda 4 defa türevi alınarak diyor. O zaman burada 4 tane türev grafiği var değil mi? Yani kimler var burada? F'in 4. türevinde x'in grafiği var. F'in 3. türevinde x'in grafiği var. F'in 2. türevinde x'in grafiği var ve f'in türevinde x var. Tamam. 1'e f1 noktası f fonksiyonunun yerel maksimum noktası diyor ya, bak şu bilgiyi çiz. Başka bir şey çizmesen de olur. Şurası çok önemli benim için. Şimdi çizgilerimi düzelttim. Noktası olduğuna göre f1 eksi f0 farkı kaçtır diyor. Bak şimdi gerçek hayatta bir ressam olmasan da gözlerin fonksiyon gördüğü zaman bir ressam gibi görmesi gerekiyor. Hocam ne anlatıyorsun sen? Gel bakalım. Şimdi burada 4 tane grafik var, farkında mısın? Bak şurada bir tane parabol gördüm. Şurada bir tane doğru gördüm. Şurada 2 tane de sabit gördüm. Ne alaka acaba? Burayı yakalayabilirsen zaten sorunun fişini burada çekeceksin. Hocam buradan neyi yakalayabilirim? Şimdi parabol değil mi? Parabolün bir kere türevini alırsam ne olur? Doğru olur. Doğrunun türevini aldığım zaman ne olur? Hocam sabit sayı olur. Sabitin türevi ne olur peki? Hocam 0 olur. Dolayısıyla sen bu gördüğün fonksiyona sabit bir fonksiyon dersen bunun türevini aldığın zaman ne olmuş olur? 0 olmuş olur. Çok güzel. Burada bir yerde birim kare diyecek. Bak birim kareli ekran diyor. Ben bu gördüğüm şeye x eşittir 0 dersem, bak burayı anlamak çok önemli. Ne dedim? Bu eğer sabit bir fonksiyon olursa, mesela fx eşittir 5 olursa ben bunun türevini aldığım zaman cevap 0 olur. Yine sabit fonksiyon gibi ne yapar? X eksenine paralel hareket eder. Hatta x ekseninin ta kendisidir. Tamam. Şimdi birim kare mantığından yola çıkarak aldım. Burayı ben ne dedik? X ekseni dedik değil mi? X eşittir 0. Y eşittir 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu kim? Bu güzel kardeşim. Bu güzel kardeşim 0. Bu güzel kardeşim de ne olması lazım? 6 olması gerekiyormuş. Şimdi ne yapıyorum? Ters türev işlemi düşünüyorum. F'in ikinci türevinde x'in cevabı ne olacak? Hocam 6x artı c olacak. Peki c'yi nereden bulacağız? C'yi bulmak burada çok önemli. Onun için de nereden yararlanacağım biliyor musun? 1'e f1 noktası f fonksiyonun yerel maksimum noktası diyor. Şimdi ben bunları bir isimlendireyim dilersen. Elime kalemimi aldım. Maviyi de alalım. Hatta şöyle enteresan yeşil bir renk alalım. Ben buraya f'in 4. türevinde x dersem burası ne oluyordu? F'in 3. türevinde x oluyordu. Bu gördüğüm güzel kardeşim F'in ikinci türevinde x oluyor ve şu gördüğüm parabolik doğru da ne olması gerekiyor? F'in türevinde x oluyor. Şimdi ben burada x eksenini buldum değil mi? Böyle kalında çizelim seninle. X ekseni varken elimde ve f'in türevinde x'in grafiği varken ne yapabiliyorum? Artan azalanlık yorumu yapabiliyorum. Hatta ekstrem yorumu da yapabiliyorum. Hocam nasıl yapacağız? Burada fonksiyon artı değil mi? Çünkü türevi pozitif değerler geliyor. Artanlıktan nereye geçiyor? Azalanlığa geçiyor. Hangi noktada? Şurayı bir silelim. Gördüğün gibi tam olarak bu noktada artı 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 eksi eksi. Artanlıktan azalanlığa geldiği noktaya biz ne diyorduk? Şurada herhangi bir kök olsa şurası artı burası eksi ise gördüğün gibi burada bir tane yerel maksimum nokta yapıyor. Yani bu fonksiyonun yerel maksimum noktası tam olarak buymuş. Onu ne dedi sana? 1'e f1 noktası dedi. Bravo. Geldim buraya 1'e 0 yazdım. Dolayısıyla şurası ne oldu? 2'ye 0 noktası oldu. Geldim şimdi. Bu grafik kimdi? F'in ikinci türevinde x'ti değil mi? Yani 6x artı c'den bahsediyorum. Şimdi benim 2 yazdığım zaman bu fonksiyon ne olduğunu gördüm. 0 olduğunu gördüm. Dolayısıyla gelip 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman sıfırlanması lazım. Sağda yazdım. 6 çarpı 2 artı c eşittir 0 dedim. C'nin cevabı buradan eksi 12 geldi. C'yi bulmadan ilerleyemezdim. C'yi buldum. Şimdi rahatlıkla ilerleyebilirim. Aldım buraya. Ne yazdım? Eksi 12'mi yazdım. Şimdi gelelim f'in türevinde x'e gitmeye. Hemen ters türev düşünelim. 6x kimden gelmiş olabilir? Hocam 3x kareden. Bravo. Eksi 12x artı c dedim. Hocam yeni bir c geldi. Bunu nereden bulacağız? 1'e 0 noktası bu fonksiyonun üzerinde değil mi? F türevi x'in. Yaz yerine hemen 3 eksi 12 artı c eşittir 0 ise c'nin cevabı temizinden bir 9 gelir. Hemen 9'umuzu da yazalım. Şimdi gelelim fx'i bulmaya. Fx'i nasıl bulacağım hocam? Ters türev yapalım yine. 3x kare kimden gelmiştir? Hocam x küpten. Eksi 12x kimden gelmiştir? Hocam eksi 6x kareden. Hocam 9 da 9x'ten gelmiştir. Bir tane daha c var. Ne yapacağım buradaki c'yi? Bak f1'den f0 çıkarttı ya, buradaki c zaten gidecek. Çok da biz bununla ilgilenmeyeceğiz. Hemen 1 yazalım dilersen. F'de 1 yazdığım zaman 1 eksi 6 artı 9 artı c geldi. Ondan sonra ne yazdım? 0 yazdım. 0 yazdığım zaman buralar gitti. C geldi. Taraf tarafa çıkarttığımda daha yeni sana anlattığım şey C'ler gidecek demiştim ve sözümü tuttum. 9 1 daha 10, 10'dan 6'yı çıkarttın 4. Bursa şıkkında çok şahane bir soruydu. Şimdi geçiyorum dilersen ikinci soruma. İkinci soruda şık bir trigonometri sorumuz var. Şekilde bir bölümü gösterilen dikdörtgen biçimli ve kasa uzunluğu 25 birim olan kamyonetin kasası ile aynı uzunluğa sahip kapağı 30 birim uzunluğundaki zincir ile AB konumunda kasaya bağlıyken, şurayı bir çizelim lazım olur sonra ve şurayı da çizelim. Kasaya bağlıyken zincir çıkarılınca 90 derece dönerek şekilde gösterildiği gibi AC konumuna gelip yer düzlemiyle temas etmiştir. Bak burada bir zincir tutuyormuş bunu. Sonra zincir bu şekildeyken kopuyormuş, yani çıkartılıyormuş.
Ve bu aynen buraya düşüyormuş ve burası da 90 derece olduğundan bahsediyor. Kasanın yatay kenarı yer düzlemine paralel. Burası önemli bir bilgi bence. Bak bazen soruda bu verdiği bilgiler var ya, soruyu çözen bilgiler oluyor. Dolayısıyla bunu bir alalım, kullanmasak da önemli değil. Kapak ile yer düzlemi arasındaki açı x olduğuna göre cot x kaçtır? Şimdi x'i ta nereye vermiş? Benden cot x'i istiyor. O zaman sabırlı bir şekilde çözelim, olur mu? Şimdi bu madem bir kapak. Bu kapak kimden açıldı? Buradan açıldı. Dolayısıyla şurası 25 birimse, yaklaşıyorum seninle. Şurası ne kadardır? Hocam 25 kadardır. O zaman şuradaki uzunluk ne kadar? Yine 25 kadar. Ve hatta bir şey daha söyleyeyim. Bu da sonuçta bir kapak. Dolayısıyla şurası da 25. Tamam. Şimdi hayati derecede önem içeren bir bilgim var burada. Kasanın yatay kenarı yer düzlemine paralel diyor. Sen buradaki paralellik dolayı bir şeyler yaparsın sanki. Hocam ne yapacağız? Bu gördüğüm güzel kardeşimde ne var? Bak gördün mü? U kuralı var. Dolayısıyla şurası 180 eksi x kadar olması gerekiyor. Geldim buraya 90'ımı yazdım ve şuradaki açıyı bulmam lazım. Şimdi 90 var, 90 var, 180 eksi x var. Dolayısıyla buradaki açı x olmuş oldu ve sen aslında soruyu bir nevi bitirmiş oldun. Hocam x'i istiyor, ben buradan ne yapacağım? Buradan filan 90 çekmek mantıklı değil tabii ki. Neyim var? İkizkenar üçgenim var. İkizkenar üçgende hemen dakimizi oluşturalım. Çektim 90'ımı. 90'ı çektiğin zaman burası 15, burası 15, burası 20, şurası x bölü 2 ve burası da x bölü 2 kadar gelmiş oldu. Burada özel bir üçgen çıktı. Şimdi elimde kimi istiyor? Cot x'i istiyor. İstersen tan x'ten gidebiliriz. Hocam nasıl gideceğiz? Şöyle yapabilirsin. Bak iki yöntem göstereceğim burada yapman için. Tan x bölü 2'nin cevabı nereye eşit? 15 bölü 20, yani 3 bölü 4'e eşit, öyle değil mi? Dolayısıyla sen burada tan x'i şu şekilde açabilirsin. 2 çarpı tan x bölü 2 bölü 1 eksi tan kare x bölü 2 diye açabilirsin. Bunu açtıktan sonra ne olması gerekiyor? Burası 3 bölü 4 ise 6 bölü 4. Aşağıda neyim var? 1 eksi 9 bölü 16 var. Hemen gerekli işlemleri seninle yürütelim. 3 bölü 2 bölü 7 bölü 16 geldi. Şuradan bir sadeleştirme yapsam hemen 24 bölü 7'yi bulurum. Ben tan x'i bulmuş oldum. Cot x'i istiyorsa bunun tam tersi Ceyhan şıkkında cevaba gidebilirim. Hocam başka nasıl bulabilirim? Şöyle yapalım mı? Bak sinden gitsek yine çok basit buluruz. Sinin formülü neydi? Karşı bölü hipoydu. Formül desem yanlış olur aslında, kuralı. Sin x denilen şey 3 bölü 5'miş değil mi? Sin x bölü 2, özür diliyorum. Cos x bölü 2 nereye eşit? 4 bölü 5'e eşit. Bu iki ifadeyi çarparım ben. Çarptığım zaman 12 bölü 25 bulurum bu iki ifadenin çarpımına. Ben bir de bunu 2 ile çarparsam sinüs 2x'in bir açılımı vardı, hatırlıyor musun? Yani sinüs yarım açı formülleri. Burası ne gelmesi lazım? Sinüs x gelmesi lazım. Burası 24 olmuş oldu. Sinüs x 24 bölü 25 ise kotanjant x ne kadardır? 7 bölü 24 kadardır. Bu şekilde de çözebilirsin bu soruları. Geçiyorum 3. soruma. Son soru orijinal yayınlarından şık bir soru. İlk başta kendin dene ki bu sorunun kıymetini anlayabilesin. Şekilde verilen dik koordinat düzlemindeki ABC üçgeni biçimindeki kağıdın D elemandır BC ve BD eşittir DC olmak üzere. Şimdi BD'nin cevabı DC'ye eşitmiş. ABD üçgensel kısmı AD üzerine katlanmıştır diyor. Ne yapmış? Şuradaki ABD'yi almış, buranın üzerine katlamış. Katlamada temel bir bilgi var. Hocam ne o bilgiler? Buradaki açılar alfa ise burası alfa oluyor. Burası beta ise burası beta oluyor. Ve hayati derecede bu soruyu çözmene yarayan bilgi burası da aynı kapak olduğu için eşit olmuş oluyor. Tamam, okumaya devam edelim. Bu durumda B noktası B üst noktasıyla çakışmıştır ve B üst noktası da sanki şu doğrunun üzerinde, evet öyle olduğunu da söylüyor zaten. B 0'a 1 olduğuna göre B üst noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi açıortaydan gidilir mi diye düşünüyorum ama gitmek çok da mantıklı bir yol değil gibi sanki. Buradaki bir doğrum var. Buradaki doğrudan nasıl yararlanabilirim? Benden ne istiyor? B üstü noktasını istiyor. Şimdi B üstü noktasını bulabilmek için bir doğruya daha ihtiyacım var. Belki doğruları kesiştirir, oradan bulabilirim. Şimdi çıkış yollarımı arıyorum aslında. Başka ne yapılabilir? Düşünelim düşünelim. Başka bu soruda aklıma herhangi bir bilgi gelmedi. Şimdi burada eşitlik var. Burada eşitlik var. Burada eşitlik var. Bazı arkadaşlar çıldırdı bile. Hocam çeksene şunu. Gel çekelim beraber. B ile B üstünü birleştirsem. Güzel de birleştirir mi? Şimdi şurada oluşan üçgene lütfen dikkat et. Boyuyorum senin için. Tam olarak burada oluşan üçgen. Bir şey var. Çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi. Kime benziyor? Muhteşem üçlüye benziyor. Gel silelim burayı. Dolayısıyla şurada kalemimi de biraz büyüteyim. Gördüğüm yer ne kadar? 90 derece kadar. Değil mi? Muhteşem üçlü geldi. Bak şimdi mükemmel bir detay yakaladım. Burada bir tane doğru arıyordum ve doğruyu bulmuş oldum. Gördüm buradan da bir doğruyu. İki doğru dik kesişti. Dolayısıyla eğimler çarpımı eksi 1 benim buradaki ilk yorumum. Buradaki doğruyu senle bulalım. Buranın eğimi 2 ise yeni doğru, yani buradaki doğrudan bahsediyorsam bunun da eğimi eksi x bölü 2 artı c gibi bir sayı olması gerekiyor. Şimdi 0'a 1 noktası var farkındaysan. Gelip yerine yazalım. Buradaki c'yi bulalım. 0 yazdığım zaman y'yi de 1 yazdığım zaman c'nin cevabı da ne gelmeliymiş? 1 gelmeliymiş. Artık benim b üstünü bulmam çok basit. Ne yapacaksın hocam? Şu iki doğruyu birbirlerine eşitleyelim. 2x artı 6'nın cevabı eksi x bölü 2 artı 1 geldi. Hemen attım. 5x bölü 2'nin cevabı eksi 5'e eşit. Şu güzel kardeşlerim sadeleştirdim. X'in cevabı eksi 2. Eksi 2 burada yerine yazdığım zaman eksi 2 2 noktası Edirne şıkkında bizleri bekliyor. Yine güzel bir soruydu bence. Bugünlük benden bu kadar. 7. denememizi çözdük. Totalde 3 denememiz daha kaldı. Mini deneme 10'la bu seriyi bu senelik sezon finali yapacağız. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.